Birlikte iş yapalım istiyorum. Müjde.
Dinliyorum.
Uzun dönemde sana, dolayısıyla babana itibar ve para kazandıracak bir iş.
İş teklifi bana mı İskender Akay'a mı?
Akay ailesine.
Babam geliyor.
Gelsin.
Hoş geldiniz Çağatay Bey. Konuşamamıştık. İyi oldu geldiğiniz. Ha! İnsan konuşacak. Konuşalım.
Terzi için ne diyorsun?
Ne diyorsun kızım? Sen de masadasın. Terziyi defnedelim istiyorlar.
Biz karışmayalım baba.
Ha? Bak, gençleri dinlemek lazım. Ticarete uyarsa dediklerini yapmak lazım. Ama işin külfeti tasası bende. Alınmışı, bulunmuşu, satılmışı bende. Yani muhatap benim kızım değil. Müjde. Tutmuş sizinle bir iş yapmış. Hoşuma gitmedi. Şimdi terzi merzi. Ben almayayım. Öyle her gün düğün olmuyor. İçli köfte bedavaya yenmiyor. Laf uzadı. İşi gücü benimle halledin. Oldu bitti aramızda geçsin.
Ters bir şey mi oldu?
Oldu mu kızım?
Olmadı baba.
Çağatay Bey, terzi gelirse kapıdan içeri sokmam. Yükünü orada indiririm. Ha, peşine de düşmem. Halka isterse o ayrı. Şart koşar, zora koşar, yokuşa koşar. O zaman lafımı yerim. Ama şu saatte aklımdan geçen bu.
Sen bana kızgın mısın?
Cihangir dükkan açtı. Yarın canın çekersen de açarsın. O zamana kadar kimseyle ticaretin olmasın kızım. İznim yok.
Kahve içer misin?
Sen yaparsan içerim.
Ya sen istersin de ben yapmam mı? Hadi müsaade et de yapayım.